Herkesin gözü benim üstümde. Gelini Antep gelini.
Ne diyor?
Herkesin gözü onun üstünde. Gelini gelini Antep gelini. Gelini gelini Antep gelini.
Arkadaşlar hele bir para yağmur atın da mümkün yemeği var ya. Uyuyacak. Gidecek hadi ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Janyi?
İyiyim kral. Sen ne yedin?
Ya ne yapıyorum? <laughs> Ya ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs>
Yemeği aldın mı yemeği?
He? Arkadaşlar hala bir para yağmuru attın da yayını kapatacak gidecek yatacak ya. <laughs> Yatacak abi.
Yemeği atın arkadaşlar. Büyük yemeği var ya.
Beni yendirmeyin lan şuna. <laughs> Attılar para yağmuru. Ne yapıyorsun? Uykun mu geldi?
He dayı yemeği alaydık.
Aralarda da saçını düzeltiyor ya devamlı.
Kanka şöyle yapıyor.
Devamlı aynen. Benim yayınıma girişini yaptın mı hiç sen onun? Beni bastı ya kızla.
He? He?
Kız arkadaşıyla yayın yaparken beni bastı.
Yaptım. Aynen. Bugün 2 saat önce şey yaptım onun videosunu.
O girişi yap, o giriş çok güzel. Bana öyle yaptı bak girerken.
Yaptım.
Lan!
Yaptım onu.
Ha, ne oldu lan? Gel. O giriş. <laughs> O çocuk var ya, benim hayatımda gördüğüm gerçekten yani psikolojik olarak, bilimsel olarak araştırılması gereken bir çocuk ya. Yemin ediyorum bak.
Aynen.
Yani bilimsel olarak araştırılması lazım.
Doğrudur kanka. Vallahi ya. Çok hızlı yaşıyor ama kanka.
<laughs>
Hızlı yaşıyor. İnşallah bir iş gelmez onun başına.
Yani onu nasıl dövmüyorlar ya her gün her gün. Her gün dayak yemesi lazım onun belli aralıklarla.
Kanka şöyle bir durum var hani hiçbir yere çıkmıyor ki zaten. Her zaman evde.
Bir şey söyleyeceğim. Senin konuşman ona kaymış biraz ha.
<laughs> Aynen ne yapak? Hep onun şeyini yapa yapa.
Bak <laughs> sen normal hayatında da onun gibi konuşmaya başladın. <laughs>
Aynen. Yok zaten kanka konuşmamda zaten benim bir sıkıntı var.
Ha.
Ara sıra benim ara istop ediyor. <laughs> Onur nasılsın? İyisin değil mi kardeşim?
İyi kardeşim sağ ol. Sen ne? Biz ilk defa tanışıyoruz bu arada. Ne yapıyorsun?
Aynen. İyilik vallahi işte aynen bildiğin gibi devam ki iş güç uğraşıyoruz. Arkadaşlar Onur'un oradaki <laughs> 30 bin kişi bu tarafa geçin.
Şu anda göğüs dekolte yok.
60 bin kişi.
30 bin değiliz, 8 biniz. Düştük birazcık.
Onur, bugün tam tesisatlı değilim. Yarın seninle yine bir ortak yayın yapalım kanka.
Tam tesisat değilim derken nasıl yani?
Değişik şeyler yapacağım.
O ne demek?
Yani <laughs> bugün aslında sana şey takacaktım.
<laughs>
Senin yayınına aldığın kızlar var ya. Onların taklidini yapacaktım. Şu anda şey vardı ben.
Eyvah. Sakın onu yapma. Şey nerede? Senin yanındaki birazcık iri yarı güzel çocuk nerede?
Evde o kanka. Onunla aslında bugün görüşecektik.
O da...
Onunla biraz herhalde bugün işleri vardı. Ondan dolayı görüşemedik. Arkadaşlar ya bir paraya Murat'ın da büyük güvenmeye vallahi ya. Gidecek ya uyuyacak.
Sen Özdemir Kol'la tanıştın mı? Konuştun mu hiç?
Evet. Tabii canım biz onunla 200 sefer şey yaptık. Ortak yayın yaptık kanka.
Tam seviyor mu seni yoksa bir şey mi diyor? Niye alay ediyorsunuz diyor mu?
Yok yok bir sıkıntımız yok. Diyor ki ben seni seviyorum diyor. Ya yani bir sıkıntımız yok şu an için.
Ha tamam dur bir şey istiyorlar şu anda. Sen eğer şey Halil Abigil'i tanıyor musun?
He.
Tanıyor musun Halil Abigil'i?
He. Siz?
Evet. Tanıyorum. Adana'ya çok geliyor.
He.
Bizim Adana'ya çok geliyor.
Onlar da işte bizim sevdiğimiz abimiz, sevdiğimiz abilerimizden biri.
Hatta şey de var. Öbürü de var. Onun kankası var ya yayında hiç konuşmayanlar. Şey var ya bak şu. Ne yapıyorsun?
Kim o?
Sen ne yapıyorsun ya? Demirkol yayınlarda falan böyle ne yapıyorsun? Adana 01 var ya benim kankam var ya Emrullah.
O kim? He. Tamam.
Yayınlarda falan ne yapıyorsun lan sen?
Sus la. Ya, konuşma la. Antep'e gel.
Allah.
Antep'ten gel, Antep'e gelsene.
Ya bu çocuk beni dert diyor ya. Allah Allah. Allah Allah.
<laughs> Onur şey.
Bak ben bir tane yayın izledim. Yemin ederim 1,5 saat böyle bak. Böyle duruyorlar sadece. İkisi beraber.
Aynen. <laughs> Aynen. Kanka şey diyeceğim sana. Şey yapıyorum, Emrullah yapıyorum. 6-7 yaşında falandım. Çocuktum. Babama ağaca çıkacağım, yardım et dedim. Babam da başkasının çıkardığı yerden inemezsin oğlum, düşersin dedi. Ve ben bunu hiçbir zaman unutmadım.
Emrullah'ı seviyorum ama dur Janti gidiyorum artık yeter. Çok suratım artık Demirkol'a benzeyecek. Çok memnun oldum.
Tamam kanka.
Emrullah'ı da seviyorum. Demirkol'u sevmiyorum.
Aynı şekilde ben de memnun oldum.
Demirkol'u hiç sevmiyorum. Demirkol gay. Gay Demirkol. Puh.
<laughs> Doğrudur.
Evet, öpüyorum seni.
Kendine dikkat et.
Dikkat et kendine kardeşim. Çok Hadi görüşmek üzere.
Allah'a emanet. Ben de öpüyorum. Sağ olasın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hadi.